De şöyle bir şey var.
E-ticarette
Evet, bir de şöyle bir şey var. Yani ben arıyorum, komşuma da alacağım, komşumun oğlu Ahmet'e de alacağım falan yok. on tane sipariş veren arkadaşlar oluyor, olmuyor. Ona izin vermiyoruz şimdi efendim. Gördüğünüz gibi <clears throat> ürün e, detaylarıyla beraber sabitlenmiştir. Gerçekten çok sağlam bir üründür. Bu ürünü istediğiniz gibi banyoya asabilir, mutfağa asabilir, hatta çiçek ekebilirsiniz. Düşünsenize buradan çiçekler fıcırıp fıcırıp böyle çıkmışlar. Gayet hoş olur. Efendim teşekkür ederiz. Hemen ikinci günlerdir e-ticarette bulunan ama hiçbir zaman alınmayan son model ürünümüzü tanıtıyoruz. Bu gördüğünüz ürün Adıyaman bölgesinin taşlarından itinayla toplanmış, hamam suyu ile karıştırılmış ve Zalga Gumbu'dan gelen tahtanın yontulmasıyla oluşturulmuş bir mumluk. Mumluk.
Romantikliğe geçer misin?
Bu mumluğa sevgilinizle balkonda romantik dakikalar geçirebilir, yemek yiyebilir. Sabit durursan ağzını burnunu.
Severim.
E, bu mumları gördüğünüz gibi hemen sevdiğimiz diyelim kadın yanınızda böyle duruyorsunuz. Bu mum böyle de durabilir. Ben özellikle yaptım kol için. Mesafesi çok uygun. Çakmak.
Elini yakma, elini yakma, elini yakma.
Yanması biraz uzun sürebiliyor. Önceden yaktınız tabii. Şu an fragman yaktım. Dönüyorum. Bebeğim. Nasılsın canım benim?
Teşekkür ederim ya sen?
Ben çok iyiyim. Ee, bugün tek taş yerine çift taş aldım. İçinde yığımda taş var.
Teşekkür ederim. Bunu nereye assak acaba?
Bunu her yere asabilirsin. Boynuna da asabilirsin. İstediğin yere asabilirsin. Yazın hava çok sıcak olduğunda balkona çıkıp bunu bunun demirliklerine sabitleyebilirsiniz. Arkasında gördüğünüz özel üretim adamantium vidalarla koyabilir. Ve sonrasında <clears throat> sevdiğinizde şarkı söyleyebilirsiniz. Che bella cosa na bella
Evet.
gibi teklifleri her türlü organizasyonlarda yapabilirsiniz. Gece bittiğinde kullanımı çok kolay, çakmakla yakılabilir. İçinde